Öbüründen de geldi, bana geldi şimdi de. Heh. Ne oldu? <laughs> Geldin mi? <laughs> Gelmiş. O onun başka anası varmış. Başka anası varmış. Instagram'dan buldular. Evet. Tabii. Anlatırım. Olaylar olaylar. Tabii. Büyük basıldı Behlül. Vallahi. Zahmet olmazsa kapıyı açar mısın? Ben yukarıdan çağırayım Behlül'ü. Geliyor mu? Geliyor mu? Koş. Sen nerelerde gezdin ben öğrendim. He. Ha, ben aşağı inip onu almadım diye kızıyor. Gezip geldin, haberini aldım ben. Evet, yaş mama istiyorsun öyle mi? Yaş mama kalmadı. Taze bitti. Sen gidip gezmişsin, ben aldım haberlerini, bugün içim rahattı. Ye mamanı ye hadi. Gel koyalım mama.